Seyyahın Pusulası olarak Semerkant'tan sevgiler, saygılar sevgili dostlar. Bugün sizlere Semerkant'tan Duşanbe'ye karayoluyla nasıl gidilebileceğini sizlere göstermek istiyorum. Ee, bunun için şu anda Semerkant'taki Registan Meydanı'nın hemen az aşağısındayız. Buradan bir taksi bulup gitmeye çalışacağız. Evet, bakın hemen yolun sağ tarafında, bize göre sağ tarafı, sol tarafı oluyor ama e, gittiğimiz yöne göre sağ tarafta kalıyor. Bakın araçlar park etmiş, taksiler sevgili dostlar. Ama üzerinde herhangi bir taksi yazısı gözükmüyor. Bunların hepsi e, paylaşımlı taksi olarak hizmet veriyorlar. E, bunları kullanıyoruz. Ancak bu aşağıdakiler biraz açılışı yüksek yaptıkları için biz biraz daha yukarıdan gidiyoruz. E, bunun da sebebi şu, aşağıdan yolcu alıyorlar. Yukarı gittiğinde yolcu eksik olan yolcuyu e, daha ucuza alabiliyorlar. Çünkü boş gitmektense e, ucuz da olsa yolcu almayı tercih ediyorlar. Biz de az yukarı gidip sevgili dostlar e, buradan taksiye bineceğiz ve oradan Ulu Bey e, gözlem evinin oraya gideceğiz. Duşanbe'ye oradan otobüs veya taksi bulmaya çalışacağız. Evet dostlar, bakın arkada gördüğünüz küçük minibüs benzeri e, taksiyle geldik. E, buraya kadar, sınır kapısı, Tacikistan sınır kapısına kadar iki kişi elli bin som ödedik. Bir buçuk saat yol sürdü. Şimdi biraz sonra da e, buradan hemen arkamda görüyorsunuz bakın e, Çek, pek çekilmesini istemiyorlar. Sınır kapısının hemen arkamda görüyorsunuz. Tacik sınırını da geçeceğiz. Yürüyerek geçeceğiz. Sonra e, karşı taraftan da bir araç, bir vasıta bulmaya çalışacağız sevgili dostlar. Evet, şimdilik burada kapatmak durumundayım. Evet dostlar, geçtik Özbek tarafı ve Tacik tarafı sınırı geçtik. Toplamda on on beş dakika sürdü geçmemiz. Şu anda karşı tarafta taksi bekliyoruz. Bakalım anlaşabilirsek e, gideceğiz. E, fiyat bilgisini de yine sizlerle paylaşacağım sevgili dostlar. Şu anda Tacikistan tarafındayız. Yaklaşık üç saatlik yol geldik. Dostlar, bakın sular nasıl akıyor. İklim bir anda değişti. Ee, Özbekistan'da sıcaktan kavruluyorken burada şu anda üşüyoruz. Ee, bakın hatta arkamda gö- göstermek istiyorum. Bakın arkada dağların üstünde kar var. Evet. Bu şekilde üç saatlik bir yoldan sonra geldik. Acayip dağlar var. Doğası çok bakir. Evet sevgili dostlar, beş saatlik bir yolculuğun ardından e, Tacikistan sınırı geçtikten sonra nihayet e, Duşanbe'ye vardık. E, şu anda otelimize doğru yürüyoruz. Yalnız e, yolculuğumuz çok zorlu geçti. E, arabayla, taksiyle gelmemize rağmen e, zorlu bir coğrafya olduğu için çok dağılıktı. Yani çok sarpa bir e, dağ silsilesi vardı. Hatta öyle ki bir ara beş kilometre tünelden geçtik. Tünel zifiri karanlık. Zifiri karanlık sevgili dostlar. Artı e, Bindiğimizde, sınır kapısında taksiye bindiğimizde e, dereceler otuz küsürlerde iken e, o dağların bulunduğu yere geldiğimizde on bir dereceye kadar düşmüştü sevgili dostlar. on bir derece ve hatta kar vardı. <laughs> Yani bulunduğumuz yerde kar vardı yani. Ee, o kadar yani bir iklim değişikliği söz konusu olmuştu. Sizler de eğer bu yolu kullanarak gelmeyi düşünüyorsanız bunları göz önünde bulundurun sevgili dostlar. Ee, dediğim gibi e, eğer taksi kullanacaksanız mutlaka pazarlık yapın. Ee, bizler sınırı geçtikten sonra pazarlık yaptık. Ee, Tacikistan'a girmeden önce e, Özbekistan tarafından başlıyorlar zaten pazarlık yapmaya. Ee, biz Tacikistan tarafında geçtikten sonra e, anlaşmayı tercih ettik. Çünkü hem Tacikistan hem Özbekistan'dan gelenler ikisini, iki seçeneğimiz olmuş olacaktı. Böylece pazarlık payımız daha güçlü olacaktı. Bu sebeple bunu seçmiştik. Ve kişi başı yetmiş beş bin e, Özbek e, somundan anlaştık. İki kişi yüz elli bine anlaştık sevgili dostlar. Evet. Umarım bu bilgiler faydalı olmuştur sevgili dostlar. Bugünlük de bizden bu kadar. Ancak eğer kanalımıza hala abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve bildirim zillerinizi açmayı unutmayın. Bir başka gezi programında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.